Google'da şimdi ben konuklarım gelmeden önce aratıyorum. Yani insanlar en çok e, bu kişi hakkında ne merak ediyor? <laughs> Sizinle ilgili Orkun Uşak Müslüman mı?
Ben hangi dine mensubum?
<laughs> İnsanlar bunu aratmışlar yani sürekli.
Mesela o gün o maçtan çıktıktan sonra dedim herhalde galiba ilk, yani Hristiyan olan ilk vatandaş benim herhalde yani falan. Ya öyle bir benim için anlamı olan aslında simgesel hiçbir açılımı olmayan bir şeydi.
Hı hı.
Hatta sonra e, o gün Galatasaray'ı Kayseri Erciyes olarak kupadan elemiştik. Perşembe, Cuma günde Kayseri'ye döndük. Cuma namazından işte camideyiz falan. İşte namazdan çıktık, dua ediyoruz falan. Şimdi işte dua hali şöyle dedi, elin açık.
Hı hı.
Bir tane hacı amca geldi yaşlı. Böyle bildiğin elime böyle yapıştı.
Haydi bakalım.
Ah oğlum dedi, ah çok iyi yaptın. Ne oldu hacı amca dedim. Çok iyi yaptın oğlum, çabuk döndün dedi bu tarafa. <laughs> Dedim hacı amca ben hiç öbür tarafa gitmedim ki yani. <laughs> Niye döneyim? Hatta onun şeyi vardı, onun esprisi oldu.
Hocam.
Oğlum sen nesin falan hani takılıyorlar. Oğlum dedim ben cuma camiye gidiyorum. Cumartesi şeydeyiz, pazar kilisedeyiz.
Kiliseye gidiyorum.
Her tarafa oynuyorum falan. Onun esprisi oldu. Öyle bir şey yok tabii ki.
Ay, çok iyi ya.
Ya o tamamen hiç benim için anlamı olan, başka hiçbir dini bir figür falan içermeyen bir şeydi yani.
Başka bir şeydi yani.